Alo anne. E, biz getiriyoruz Gül'ü. Gülistanlık'ta buluşalım mı yine?
E, tamam kızım. Siz Gülistan'a geçin, biz de babanla hastaneden dönüyoruz. Yetişiriz size.
Anne ne hastanesi? Ne oldu, bir şey mi oldu? Niye gittiniz hastaneye?
Yok annem, meraklanma sen. Hani Gül'ün raporu vardı ya, onun günü geçiyordu, halledelim dedik.
Ah iyi. İyi tamam, geldiğimizde görüşürüz o zaman. Bir şey yokmuş.
Miran, sen tekerleme biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Ben biliyorum. Şimdi ben söyleyeceğim, sen de tekrar edeceksin. Eğer bilemezsen ben bir, sen sıfır.
Tamam anlaştık hadi.
Kartal daldan sa... Ka... Dur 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 bu sefer yapacağım. Kartal dal... Üf, olmadı. <laughs>
Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Ne oldu peki şimdi? Kim bir, kim sıfır?
Sen birsin.
Kaybettin olsun. Bir daha dene.
Kartal kalkar dal...
Nasıl Şadoğlu? Senin benim konağımda ne işin var?
Burası senin değil. Burası benim baba ocağım. Dedemin. Onun da dedesinin, onun da dedesinin dedesinin yurdu. Burayı elimden alabileceğini mi sandın? Senin mi olacak sandın?
Ben burayı zaten senden aldım Nasuh. Senin yaşlılıktan kafan karıştı herhalde. Şimdi ben attırmadan çık git buradan.
Sen mi beni attıracaksın? Yoksa ben mi seni polise teslim edeyim?
Senin öyle bir gücün var mı Nasuh?
Var. İşte bu. Konağı nasıl hileyle aldığının ispatı. Ama korkma. Ben seni mapusa tıktırmayacağım. Dışarıda kalıp elin böğründe seyredeceksin eve nasıl döndüğümü. Yaşayacağın haseti görmek daha çok işime gelir. Yalnız gitmeden bunu sana vereyim. Evde okur okur ağlarsın. Ha, korkma. Aslı değil, kopyası. Şimdi defol git evimden. Ben senin kendini yamadığın Hamit Aslan Bey'in oğluna benzemem. Onun soyunu bozmuşsun. Ama benim evimi bozamayacaksın.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.